Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte ağır silah modu gibi bir şeyler oynayacağım işte. Hemen bakın şimdi bir görev diyeyim. Başarımlar diyeyim abi. Ben daha almadım. Yani alacağım. Bakın burada hemen evet aktifliğini M yirmi dört var. Kadim desen M yirmi dört. Burada bir M yirmi dört var. Ben bunu çok sevdim. Yani güzel bence. Bunun için uğraşıyorum. iki yüz maç atmam lazım. yüz otuz beşini attım. Tabi hepsini size göstermeyeceğim maç attıklarımın. Bir, bir maç atacağım. Durduracağım. Yani ara, o arada işimi yapacağım işte. yüz kırk yedi. Hadi şimdi bir maç atalım abi. Yani nasıl yapacağımı sorarsanız yani oynamayacağım yani. Gir çık gir çık gir çık falan yapacağım. Hemen bu taktikler alınabiliyor. Ben bayağıdır biliyorsunuzdur belki P U B G'ye girmediğim için yapamadım abi. E, video dokuz dakika on dakika falan olabilir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hmm. Bu sefer kasmayacak. Neden kastığını geçen buldum. E, şarjım büyük ihtimalle azdı. Büyük ihtimalle ondan. Bir de mobizen kayıt şeyini açtığım için büyük ihtimalle ondan da olabilir. Bilmiyorum valla. Ama aynen şu anda kasmıyor o kadar. Bakın hemen altta zaten kırk sekiz M S yazıyor. kırk dört M S. Mobizen'i kapatınca altmış yetmişe falan çıkıyor abi. Bu arada ben nedense kadrajdan çıkıyorum. Böyle kalan kişileri falan da görün abi. Evet, hemen şöyle alayım tekrar. Arada bir kalan kişilere bakmamıza gerek yok artık. Neden? Çünkü zaten hemen ölçüp yapacağız. Ee, sesim bence iyi geliyor ya. <clears throat> Olabildiğince net yapmaya çalışacağım. Şunu kapatalım. Şunu şöyle yapalım. Hemen gir çık yapalım abi. Bakın bu taktiği zaten çoğunuz biliyordur. Yani elli iki, elli, elli iki M S. altmış dört M S. Güzel. F P S şu anda düşük biraz galiba. Bilmiyorum. Ama pingim yok. Yani yine çok kasarsa kamerayı kapatırım abi. Onda sorun yok da. Şu anda iyi ya bence.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Zırhlı araba. Git lan. Şimdi abi hemen geri gelelim. Turboya bastım. Son hızdan gideceğim ama artık şu şey kötü oldu. Hemen bir kere düşünce ölmüyorsun ya. O bence biraz kötü oldu. Yani onun yüzünden iki kere arabaya bin yapmak zorunda kalıyorsun. Mesela bak şimdi öldüm. Canım bayağı gitti ya. Şimdi bir daha bineceğim. Eskisi olsaydı büyük ihtimalle şimdi ölmüştüm. Veya da canım ramak falan kalmıştı abi. Hemen şimdi altmışa gelsin. Hop. Atladım, öldüm. Evet, hemen böyle yapa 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 yapa. Şimdi ben biraz kamerayı durdurayım. Böyle siz de hep izlemeyin. Şimdi ben biraz durdurayım. Bu taktik işe yarıyor mu? Hatta durun, işe yaradığını göstereyim. Daha demin yüz otuz beşti değil mi? Şimdi hemen bakıyoruz abi. Evet, şimdi yukarıya alalım. Görev dedim. Yüklük. Yok kardeşim, ben yüklük istemiyorum. Şimdi görev dedim. Başarımlar dedim. Ödül. Ödül değil lan. Evet, taktisyeni dedim. Bakın hemen yüz otuz altı oldu. Evet, şimdi ben bir durdurayım. Evet, ben bir durdurayım. İki maç falan, bir iki maç atayım. Hemen göstereyim size. Hadi bay bay. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki maç şimdi öl-, ölüp çıkınca iki maç olacak. Yani biraz erken başladım, bir maç geçtim. Şimdi hemen bir daha ölüp yapıyoruz. Şey yapayım ya, bir maç size göstereyim. Yani zaten çok bir şey olmuyor. Bir maç göstereyim, bir maç göstermeyeyim. Bir maç göstereyim, hem böyle hem böylece sizin için daha hızlı olur. Aynen aynen, ben öyle yapayım. Şimdi ben bunu göstereyim. Ne zaten göstermeyeyim. Ee, kameraya bakamıyor olabilirim. Ne oluyor la? Abo. Abo. Lan randomlasana. Randomlanmıyor. Aha araba. En doğal ölüm. Aynen araba. Yumruk atarsanız bu arada şey, takla atmıyorsunuz. Bunu da bilin yani, pratik bilgi. Kardeş ben zaten olacağım.
O yüzden beni öldürebilirsin. Aa, öldürdüler beni. Böyle yar, böyle yar. Ne diyorum bilmiyorum. Evet, şimdi ben kamerayı yine duraklatayım. Ha bu arada arkadaşlar daha başlamadım da. Şimdi bakın size kanıtımı göstereceğim yani. Arada bir video atıyor yani arada bir maç attığımı. Videosu daha demin yüz otuz beşti. Bir maç attım. Arasından bir maç attım. En son bunu attım yani yüz otuz sekiz. Ama çok güzel değil mi ya? Çok sevdim ben. Diğer M yirmi dört skinlerini alamayabilirim. Şöyle hemen adamla da gösterelim. Benim elimde böyle duracakmış. Kıyafetimiz Ramazan şeyi niye ya? Ramazan şeyini değiştirelim. Ramazan bir Al sana bu. Pembe yani sonuçta. Evet, ben yine duraklatayım. Arkadaşlar vazgeçtim, yüz kırk olunca açacağım. Yani ilk maç alacağım. Şimdi size bay bay. Arkadaşlar vazgeçtim, oynayacağım. Bayağı kişi öldürdüm. Bakın hemen şöyle göstereyim. beş kişi öldürdüm. Shooting range'i şu anda temizledim gibi bir şey yani. Bu arada kadrajdan çıkmışım. Daha birkaç kişi daha olması lazım. Herkesin daha lootunu toplamadım. Leşlerimi çalan oldu. M yetmiş dokuzu geç. Aa, bunu almayacağım yine de. Bakın arkadaşlar çok leşim var yani. Şunu alayım, gölge asker. Bizon. Bu adam da bir adet bizon bulunuyor. Şurada bir kutu almayacağım. Ya yine kasıyor. Ben kamerayı kapatayım ya. Aynen. Şimdi daha rahat oldu arkadaşlar. Çok aşırı kasıyordu. Yo, yine kasıyor aslında. Ha neyse, ben yine kendime intihar edeyim. Sonuçta burayı temizledim abi. Nasıl lan?
Bye bye hayat. Şimdi ben bir duraklatayım bir maç. Arkadaşlar videomuz bayağı kısa oldu biliyorum. Hemen bir maça aradığından bir maça girdim. yüz kırk olması lazım şu anda. yüz kırk olması lazım. Kameramı kapattım, bayağı kasıyordu. Ya büyük ihtimalle ya iki telefondan çekerim, bir telefondan çekerim. Bir telefondan da oynarım yani kamera olana kadar. Sonuçta daha kameramız yok. Dediğim gibi abone olup like atarsanız sevinirim. Ya ünlü bir YouTuber olacağımı yani Tugay Gök kadar ünlü bir YouTuber olmayı hayal ediyor muyum? Niye etmeyeyim yani? Sonuçta herkesin hayalinde YouTuber olmak vardır belki. Gel. Gel. Abi. Sesim geliyor mu? Ve Türk müsün? Şu an istesem öldürürüm bu adamı da. Gözü yok valla. Sesim geliyor mu? Hayır hayır hayır. Silah bulup beni öldürme bak. Ben seni öldürmedim abi. Gel. Gel. Psst. Abi gitti. Madem gidiyorsun. Al bunları. Gel bakayım birader.
Gel gel, korkma. Ne buldum. Burada bir yerde Allah. Ana öldüm lan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar zevkli bir video olduysa abone olup like atın. Bu serinin devamı büyük ihtimalle gelecek. Hatta size kanıt olarak göstereyim abi. Yani şey yüz kırk olduğunu hemen göstereyim. Bu taktik bayağı güzel, bayağı işe yarıyor. Arada bir canınız sıkılır, Erangel'a falan girerseniz bir şey demem de ben. Yani ben bu taktikten yaparım yani. P U B G Hamza. Geleceğim. Hadi bay bay.